Bacakların kullanımı ortadan kalktığından direksiyonları başındaki o kötürümlerin arasındaki yürüyüşçü bir egzantriği ya da bir sürgünü andırır. Yakında bir ucube gibi bakılacaktır ona. Zeminle temas kalmamıştır artık. Ona dalan her şey bizim için yabancılaşmış ve anlaşılmazlaşmıştır. Her tür kökten kesildiğimizden, üstelik toza veya çamura da el değdiremediğimizden sadece şeylerle yakınlığı değil, bizzat yüzeyleriyle teması kesme marifetini de başarmışızdır. Uygarlık bu safhada iblisle bir anlaşma gibi görünürdü. Şayet insanın satacak bir ruhu hala olsaydı. Bütün o aletler hakikaten zaman kazanmak için mi icat edilmiştir? Mağara adamından daha nasipsiz, daha yoksun olan uygarlaşmışın kendine ait tek bir anı yoktur. Hobileri bile ateşli ve baskıcıdır. Tatlı tembelliğin efkarına ve plajların kabusuna boyun eğen izinli bir kürek mahkumu, miskinliğin kural olduğu, bu konuda herkesin eşsizleştiği diyarların